Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, kabarmalara doyamayan yumuşacık zebra kek tarifim var. Tarifimi bütün detayları ile videomda anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. Öncelikle bu tarif için 3 adet yumurta kullandım. Yumurtalarım biraz büyüktü. 3 tane kullandım. Oda ısısında olması önemli. Yumurtalarımı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine 1 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Kekinizin güzel bir şekilde kabarmasını istiyorsanız yumurta ve şekeri iyi bir şekilde çırpmanız gerekiyor arkadaşlar. Yumurta ve şekeri çırparken içerisindeki şekerlerin tamamen erimesi gerekiyor. Tamamen eridikten sonra diğer malzemelerin içerisine ilave edebilirsiniz. Kek yapmanın püf noktalarından bir tanesi budur arkadaşlar. Yumurta ve şekerin iyi bir şekilde çırpılmasıdır. Kremamsı bir kıvama gelene kadar iyice çırpmanız gerekiyor. Yumurtamı ve şekerimi iyice çırptım. Gördüğünüz gibi kremamsı bir kıvama geldi. Bu şekilde olduktan sonra diğer malzemelerimi içerisine ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı süt kullandım. Sütümü de içerisine ekliyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 paket şekerli vanilya, 1 paket kabartma tozu. Toplamda 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Unumu da içerisine ekliyorum. Unumu ilave ettikten sonra çırpıcımın en kısık ayarında çırpıyorum arkadaşlar. Yumurtanın havasını kaçırmadan çok yavaş bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Eğer yumurtanın havasını kaçırırsanız kekiniz istediğiniz gibi kabarmaz.
Bu arada kek hamurumu pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra kek hamurumu iki eşit parçaya ayıracağım. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Kek hamurumu iki eşit parçaya ayırıyorum. Hazırlamış olduğum kek hamurumdan diğer karıştırma kabımın içerisine yaklaşık 5-6 kepçe kadar koyuyorum. İki parçaya ayırdığım keklerimden bir tanesinin içerisine 1,5 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum ve güzel bir şekilde çırpıyorum. Yine aynı çırpıcımın en kısık ayarında çırpıyorum. Kekimin sade kısmını ve kakaolu kısmını hazırladım arkadaşlar. Artık kekimin yapımına geçeceğim. Kekimi hazırlamak için bu şekilde yuvarlak küçük boy borcam kullandım. Öncelikle borcamımın alt kısmını sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. İsterseniz tereyağı ile de yağlayabilirsiniz. Ama kek hamurunu hazırlamadan önce yağlayıp buzdolabına koyarsanız kekinizde yapışma olmaz. Her yerini güzelce yağladıktan sonra artık kekimin yapımına geçiyorum. Bunun için öncelikle sade olan kek hamurumdan bir kepçe, kakaolu olan kek hamurumdan da bir kepçeye yakın, çok fazla bir kepçe doldurmadım. Yarım kepçeden biraz fazla kullandım. Koyuyorum. Bir kepçe sade olandan, yarım kepçeden biraz fazla da kakaolu olandan koyuyorum. Bu şekilde hamurlarım bitinceye kadar devam ediyorum. İsterseniz sade olandan bir kepçe, kakaolu olandan yarım kepçe koyabilirsiniz. Daha güzel, daha ince gözükür.
Kek hamurlarımın ikisini de bitirdim. Artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Çöp şiş kullandım bunun için. İsterseniz kürdanla da yapabilirsiniz. Videomdaki gibi şekil veriyorum. Öncelikle içten dışa doğru çizikler atıyorum. Daha sonra da dıştan içe doğru çizikler atıyorum. Kekime bu şekilde şekil veriyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında yaklaşık 50 dakika içerisinde pişirdim. Herkesin fırınının pişme süresi farklıdır arkadaşlar. Kendi fırınınıza göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde kabardı ve çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi sizlere dilimleyerek iç kısmını da göstermek istiyorum. Kekimi ben bu şekilde 8 dilime ayırdım. İsterseniz farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Sizlere bir dilim alıp nasıl güzel kabardığını ve ne kadar yumuşak olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Söylemiş olduğum bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de bu şekilde güzel kekler hazırlayabilirsiniz. Tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Daha fazla kişiye erişebilmemiz için oldukça önemli. Bir dilim alıp şimdi sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Zebra kek. Yumuşaklığını da gösteriyorum arkadaşlar. Oldukça yumuşak, güzel bir şekilde kabaran bir kek oldu. Yapım aşaması da oldukça kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir kek diyebilirim. Yumuşaklığı, iç kısmı da bu şekilde. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam tutan bir ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.